Az önce şu yoldan geliyorduk. Şuradaki beyaz mantarı gördüm. Yoldan diyorum ki orada bir tane Saproamanita vittadini var. Yok artık diyorlar. <laughs> E, var artık. Döndüm geriye valla. Onu çekeceğim. Abi şu muhteşemliğe bakar mısınız ya? Saproamanita tihersi bile olabilir bu. Ama ben Vittadini üzerinden gideyim. Saproamanita vittadini veya Saproamanita tihersi. Bunlar Amanita türlerinden biraz daha ayrılıyor. Diplerinde volva yok. Biraz da içerikleri farklı. O yüzden bunları ayırmışlar Amanita cinsinin içinde. Saproamanita'ya taşımışlar. Saproamanita vittadini büyük mantar bilimci Vittadini'ye adanmış. Onun ismini almış tür ismi olarak. Ee, çok büyük bir mantar bilimci. Pek çok mantarın sınıflandırmış, taşımış, e, isim vermiş, tanımlamış. E, o yüzden saygı duyduğumuz birisi. Diyeceksiniz ki bu mantar bu kadar seni heyecanlandırdıysa bu yeniyor mu? Hayır, yenmiyor. E, benim gibi mantara ilgi duyanlar illaki böyle mantarı e, gıda olarak görmez arkadaşlar. Şu mantarın başında ben yarım saat geçirebilirim mesela. Güzelliğe bakar mısınız? Yenen, tüketilen bir tür değil. Yol olduğu için ses de gelecek. E, tüketilen bir tür değil. Ama e, görsel olarak bence muhteşem bir tür ve şöyle bir şey var. Çok yerini seven bir tür. Her sene üç aşağı beş yukarı e, daha önce çıkar, çıktığı yerlerde çıkar. Çok ihtişamlı, çok güzel. İzlemesi, bakması, dokunması bile bence bir keyif. O yüzden mantarları gıda olarak görmekten vazgeçin. Bazı mantarlar varlığıyla çok özeldir. Doğaya kattıklarıyla, çürüttükleriyle ya da yaşattıklarıyla çok özeldir. Mantarları hayatımızdan çıkardığımız zaman dünya gerek çöplüğe döner, gerekse organik maddeye dönüşmez, gerekse e, bazı bitkilerde, hatta bitkilerin yüzde doksan beşi mantarlara bağlı olduğu için e, onlarla olan alışverişlerini kestikleri zaman dünyadaki hayat yaşanmaz hale gelir. Mantarlar bu yüzden bizim için de çok önemli canlılar. Kendi alemi olan muhteşem canlılar, bilginiz olsun. Bu güzelliğin yanından ayrılıyorum. Birkaç fotoğrafını alacağım. Görüşmek üzere.